Müfred ve cümle belki bizim i'rab sistematiğinde karşımıza çıkan bir bölüm değil. Ama bilinmesi gereken önemli bir e, konudur. Onun için müstakil olarak inceliyoruz. Hemen belirtelim. Cümle deyince tren aklımıza geliyor. Trende karı koca olan iki tane sürücü var ve bir de buna bağlı vagonlar var. Vagonlarda da bunların çocukları e, oluyor. Bunu aklımıza tutuyoruz. Peki Arapçada fiil cümlesi ve isim cümlesi var. Ketebe et-talibu, et-talibu ketebe. Ne fark var? Ha, birisinde mesela fiil kadınsa, kadın sürücü olduğu zaman, birinci sırada olduğu zaman ona fiil cümlesi deniyor. Yok. Erkek sürücü olduğu zaman, birinci olduğu zaman ona da isim cümlesi diyor.